Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Rasim, Hamza.
Ya. Ya merkeze rezil oluyoruz da ben.
Şimdi salıncak yani altımızdan 10 kez geçeceğiz arkadaşlar.
Geçeceğim zaman geçeceksin.
Geçmeyeceğim.
Arkadaşlar ben Ankaralı. Ay Ankara güçlü.
Kendisi Ankara güçlü, bu topçu.
Ben futbol.
Ben de dev. Tabii.
Geçeceğim.
Of Hamza 1. Patlıyor.
Bence 5 olsun. Benim midem bulanıyor.
Değil mi?
Daha yeni yemek yedik ya.
Geçeceğim.
Oy Hamza. Şimdi tekrar çekiyoruz arkadaşlar. Oy, su çekiyor. Su.
Bana şunlar mı?
Rasim nasıl hissediyorsun? Son iki kaldı.
Geçeceğim.
Geçiyor şimdi Hamza. Geçti.
Su.
<laughs> Mbappe sevinci yapıyor.
Sakın videoyu duraklatma.
Geçeceğim.
Geçti ve Hamza son geçişini yaptı.
Biz bu videoyu çekmiştik ama yanlışlıkla kapattığımız için.
Yanlışlıkla sildiğimiz için şimdi tekrar çekiyoruz.
Ay şimdi. Ay yine daha güzel oldu.
Arkadaşlar hemen salıncakta yer değiştirip tekrar başlatıyorum.
Veli çek. Veli çek.
Action. Arkadaşlar şimdi sihir yaptık, yer değiştirdiler.
Aa dur ilk arkadaşlar. Aa, oğlum bence bir geçişimiz olsun. Videoyu kapattığımda şöyle yapalım. Açtığımda şöyle yapalım. Bir dahakine. Bu bizim yeni şeyimiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Rasim Hamza'yı sallıyor.
Arkadaşlar bu alttan geçme sayılmıyor.
Evet, önden yapınca alttan geçme sayılmıyor. Şimdi Rasim
Geçeceğim bana söyle.
Geçiyorum.
geçiyor şimdi Rasim. Rasim. Oo.
Şimdi bunu uçuracağım.
Evet.
Altından geçiyorum şimdi.
Şimdi geçiyor. Oy! Ayağı kafasına çarpıyordu az kalsın Hamza'nın.
Bana bir şey olmaz böyle.
Çek baba çek çek.
Ayakların geçeceğim.
Geçince beni çek.
Geçiyor şimdi Rasim.
Veli geçince beni çek baba. Çek çek çek. Çek çek.
Of.
3 oldu. Son 2.
Tamam.
Geçeceğim.
Rasim tuttu gitti ve geçti.
Son 1.
Son bir kaldı arkadaşlar.
Sonra da 7.
Veli yine beni çek abini.
Geçeceğim.
Geçince bak çek çek çek. Bak çek.
Bitti.
Dur dur. Dur.
Çek.
3, 2, 1. 1.
Geldik arkadaşlar. Hadi Hamza sallıyor şimdi. 7 oldu arkadaşlar.
Bu sayılmıyor.
Geçeceğim.
Daha tutunmadan geçtim. Bak geriye ittirme.
<laughs>
Bir daha geriye ittireceksen söyleyeyim.
Geçeceğim.
Geçeceğim.
Yakaladım.
Geriye ittirme. Oynamam ki.
Vallahi geçtim. Bıraksaydım orada.
Şimdi abinizi izleyin arkadaşlar.
Demir parmaklar tencere.
Ben kaç olduğunu kamerama sayıyorum.
Hadi hadi. 3 veya 4 oldu.
Flash niye kapandı?
4 4
Bilmiyorum.
4.
Kaç oldu?
4.
Hayır lan 3 oldu lan.
Üstüne ört.
Aa!
<laughs> Kafasını vurdu. <laughs> Bu arkadaşımızın ayağına kafasını vurdu.
Arkadaşlar
Geçeceğim.
bir hatamız olmuş olabilir. Kusura bakmayın.
Ya, uzaktan duyulmuyor, şimdi söyle.
Evet. Bu arada Mücahit biraz uzaklarda bir 5 dakikayı Mücahit'i de göstereceğiz.
Geçti Hamza.
Nasıl? Allah'ım.
Geçeceğim.
Çok.
Ve 7 oldu. Bulldozer.
Çek.
Arkadaşlar hareketimi izleyin.
Dur, Rasim'i izliyoruz şimdi. Vay, full konsept.
Şimdi kapatıyoruz arkadaşlar.
Dur.
Şimdi bir videomuzun daha sonuna gelmedik.
Arkadaşlar şimdi Hamza geçiyor.
Devam ediyor. Evet, geçiyoruz.
Arkadaşlar geçiyoruz.
Önden bak.
Arkadaşlar geçişi beğendiniz mi bu arada, yorumlara yazın. Arkadaşlar sizden en az 5 like bekliyoruz. En az 5 like mi bekliyoruz? Kaç like gelsin bu videoya? Oy! Bu harekete like atarsınız arkadaşlar. Kaç like gelsin bu videoya?
Ayak. Geçeceğim.
Geçiyor.
Çek baba çek.
Oy! Çek bebek sistemi çek.
Deli.
<laughs> Hamza bu videoya kaç like gelsin?
Çek bebek kendini çek. 20 gelirse sevgilimin Instagram hesabını söyleyeceğim.
Oo bak ciddi laf sen.
Ben 20 gelirse, ay ben 10 gelirse bir tane bir aşık olduğum kız var, ona çıkma teklif edeceğim.
Oo arkadaşlar büyük teklif. Ben de 5 gelirse size özel bir sürprizim var işte. YouTube kanalında görürsünüz.
La ayaklar.
Arkadaşlar bak, emin olun sevgilimin Instagram hesabını vereceğim. 20'ye.
Kaç oldu?
He?
3
Geçeceğim.
Geçiyor. Oy. Oo.
Deli deli oldum da.
Gerçekten deli arkadaşlar.
Hadi ayaklar. Geçiyorum.
Oy. 5 oldu, 5 5. 5 oldu diyor.
Yani
İzlemez mi?
Geçeceğiz.
Tamam, ne bağırıyorsun? Çek baba.
Rosi.
Son. Veli babanı çek oğlum.
Son.
Hangi ayaklar geçiyor?
Çek çek.
Mükemmel hareket ve Rasim bitiyor. Şimdi sen de gel Hamza.
Oğlum zıplayacağım ya.
3.
Ha dur, bitiş. Full bitiş.
Hamza gel hadi.
Hadi full bitiş yapacağız. İkimiz aynı anda zıplayacağız.
3 aynı zıplayacağız.
Hepiniz görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı.